Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin ihtiyacınız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere V COMP yüz nokta D L L hatasını nasıl çözebilirsiniz onu göstereceğim. Hızlı bir video olsun, hemen başlayalım. Size verdiğim linkten dosyayı indiriyorsunuz. beş saniye bekleyelim. Linke git deyip açılan sekmeyi kapatıyoruz. Bir daha linke git diyoruz. Burada da beş saniye bekledikten sonra indirebiliriz. İndirdiğimiz klasörü masa üstüne atalım hemen. Ben de var olsun bir daha atayım. Açıyoruz. Bilgisayarınız otuz iki bitse bunu, altmış dört bitse bunu, e, kullanın. Nasıl bakacağınızı da göstereyim hemen. Özellikler diyoruz. Bakın sistem türü altmış dört bit sistem. Kapatabiliriz. Benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için bunu kullanacağım. Bunun işimiz bitti. Kapatalım bunu. Bunu açıyoruz. Bu D L L dosyasını dışarı bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi, e, bunu nasıl yerleştireceğinizi göstereyim. Bilgisayara giriyorsunuz. C'ye giriyorsunuz. Windows ve Sistem otuz ikiyi buluyorsunuz. Sistem otuz ikiden buranın içine atmanız lazım. Şöyle göstereyim. Atacağımız dosya bu. Sizde arızalıysa veya yoksa indirdiğimiz dosyayı içeri atıyoruz. Ben de olduğu için klasörlere zarar vermemek açısından atmayacağım. Siz attıktan sonra C M D'yi açıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştıralım. Evet diyelim. Şimdi buraya, e, ekranda gördüğünüz kodu yazacaksınız. Şöyle reg S V R otuz iki vcomp yüz nokta D L L. Bu şekilde yazdığınız zaman bir onay penceresi gelecek. Kapatabilirsiniz. Bu, e, içeri attığımız dosyayı, D L L dosyasını aktifleştirmemize işe yarıyor. Daha sonra bilgisayarınızı yeniden başlatarak hatayı çözmüş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.